doksan dört bakıyoruz. Bizi etkileyecek ya da bilmediğimiz hiçbir şey yok. Sadece burada bizden istediği boş tel, çünkü bizi doksan beşinci etütte çift teller bekliyor. O yüzden onu hazırlıyor. Dördüncü parmak değil de boş tel yapalım. doksan dört, dört dörtlük başlıyoruz. doksan beşe geçtik. doksan beş sizi çok zorlayacak. Baştan korkutmuş gibi olmayayım ama gerçekten öyle. Ee, şundan dolayı arkadaşlar zaten dört dörtlük ama farklı olan şu var. Ee, çift tel çalıyoruz ama bu sefer R La arasında R hareketleniyor. Ee, o yüzden şöyle bir riski var. Parmak alt tarafı La'ya çarpabilir. O yüzden biraz daha şöyle dik bir şekilde basmamız gerekiyor. Hafif. Ee, burada gösterdiğim gibi. Özellikle benim gibi parmaklarınız böyle kalınsa ister istemez şöyle üstte de çarpabilir ve dik tutabilirsiniz biraz daha. Ee, bu daha rahat bir tını verecek. doksan beş aynı şekilde dolap var. Tekrar başa, en başa dönüyoruz. Sonra ikinci dolapla bitiriyoruz. Tabi dolabıyla yapacağım. doksan beşteyiz. Başlıyoruz.
En başa döndü. İki dolapla bitirdik. Ee, burada size tavsiyem doksan beşi söylemeyi unuttum. Kesinlikle ve kesinlikle yavaş almanız gerekiyor. Ee, yavaş yavaş hızlandırmanız daha iyi olur. doksan altıya geçtik. doksan altıda, e, yine boş tel kullanıyoruz. Dördüncü parmak değil, şu tel atlaması var. O da, e, şey anlamda, yay anlamında size destek sağlıyor, geliştirmenizi sağlıyor. Dört dörtlük yine etüdümüz. Bağ var tabii çoğunlukta. Onlara dikkat edelim. Ve doksan altı. Parmak kaldırmayın, yine aynı dik vaziyette çalın arkadaşlar. doksan yedinin üstündeki iki ölçülük, o yine dediğim gibi alıştırma sayılıyor. O yüzden tek tek yapacağız bunu. Ee, birleştirme yok. Öncelikle ben onu örnekleyeyim size iki ölçü. Sonra zaten doksan yedi baştan sona çalacağım. Ne var? Tabii yine dolap var. Ee, burada farklı bir şey var. Dolap bu sefer iki ölçüyü almış farkındaysanız. Önceleri hep bir, bir ölçüyü almıştı. Şu an iki ölçüyü almış. Ee, yani iki ölçüyü birinci dolap ve ikinci dolap diye ayırmış. Ee, aynı usul bunda da devam ediyor. Ee, sadece ben size şimdi bir alıştırmanın yapılması gerekeni yapayım. Sonra, e, devamını şey yapacağız. Beraber çalacağız. Öncelikle yukarıdaki varyasyonu çalıyorum.
Bir aşağıda bir yukarıda oluyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Geldim şimdi orijinal halini çalıyorum bağlı bir şekilde. Nasıl çalınması gerekiyorsa. doksan yedi. En başa döndü.